Hades! Hades! Neredesin? Çık ortaya! Sonsuza kadar benden kaçabileceğini zannetmiyorsun herhalde. Hades! Çık ve Burak'a yaptıklarının hesabını ver. Hades'i gördün mü?
Hayır.
Teşekkürler. Yok yok yok. Nerede ki bu iblis? Hades!
Ya Burak Hoca nasıl oldu acaba? Selena'nın dediklerinden hiçbir şey anlamadım.
Sizce Selena Burak Hoca'yı Ütopya'ya götürüp getiriyor mudur?
Hayır tabii ki de Nazlıcığım. Bilmiyor musun? Selena'nın Ütopya gezegeninden geldiğini sadece biz biliyoruz. Ya neyse onu bunu boş verin de bence okul çıkışında Ozan ve Erdem'le birlikte Burak Hoca'yı ziyaret etmeye gidelim.
Ne diyeceksiniz onlara? Burak Hoca ışın kılıcıyla yaralandı mı?
Hayır tabii ki Nazlıcığım. Ya bilmiyorum işte Selena'nın bize gelip konuştuğunu, yani Burak Hoca'nın yaralandığını falan söyleriz. Ya zaten oraya gittiğimizde de tam olarak öğreniriz ne olduğunu. Ya o yüzden sen okul çıkışı doğru eve git, tamam mı? Ya evdekilere geç kalacağımızı söyle ki bizi merak etmesinler.
Peki ben neden gelmiyorum?
Nazlıcığım senin sınava çalışman gerekiyor. Hadi gidelim o zaman.
Selam kızlar. Ne yapıyorsunuz burada?
Ya biz de tam sizin yanınıza geliyorduk.
Niye? Ne oldu ki?
Okul çıkışı Burak Hoca'yı ziyaret etmeye karar verdik.
<laughs> Niye? Burak Hoca'nın evinde gün mü var?
Hiç komik değil.
Ya Burak Hoca yaralanmış. Bugün Selena ile konuştuk. O yüzden okul çıkışı ziyaretine gideceğiz. Siz de gelir misiniz?
Geliriz tabii aşkım.
Bir çiçek falan da alırız. Öyle gideriz.
Olur vallahi abi ya. İyi fikir ha. Ne olmuş ki Burak Hoca'ya?
Ya biz de tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Oraya gidince öğreniriz.
Allah.
İyi bari gidelim, ne yapalım abi?
Gidelim abi.
Evet. Hades olsa olsa Ütopya Eşek Şakaları Parkı'nda olabilir. Hades! Neredesin? Çık ortaya! Aa, şunlara bak. Hades! Çık ortaya diyorum sana!
Merhaba Selena. Merhaba. Hades'i gör... Of. Hadi al kolunu da git. İşim var. Ay, anlaşılan burada da yok. Nerede ki bu iblis? Hades! Hades! Gerçi Hades'in en son geleceği yer bu kütüphanedir ama... Zaten yanılmamışım. Burada yok. Zaten o okusa okusa en son Cinali'nin sihirli topacını okumuştur.
<laughs> Oh be! Az kalsın yakalanıyordum. Hades'in kütüphanede ne işi varmış? <laughs> En son okuduğu kitapta Cinali'nin Sihirli Topacı'dır kesin. Evet, geçen hafta okudum ve çok güzel bir kitap. Gerizekalı. Doğru söylüyor aslında. Hades olarak kitap okumaktan ve kitap okuyanlardan hiç hoşlanmam. Ama bu kitap tam bana göre. İçinde bir sürü kötülük sihiri var. <laughs> Merak etme Selena. Yakında bu sihirleri senin üzerinde uygulayacağım. Ama şimdi alamet olarak dünyaya dönmem lazım. Görevlerim var. Daha sonra arttırırım artık kötülük repertuarımı. <laughs>
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.